Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kolye ucu çalışacağız. Bu şekilde bir aparatımızın üzerine minik minik üç tane çiçek yaparak bir kolye ucu, çok güzel bir hediyelik olabilecek genç kızlarımızın umarım beğenecekleri bir model olacak. Farklı bir tasarım yapmaya çalıştım sizler için. Bugün bunun hazırlanışını ve yapıştırılmasını tamamen bitmiş haline göstererek anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Dört katlı bükülmüş suni ipeklerim var. Biraz sonbahar renkleri yine soft renkler. Bu da İpekçi Dede, bizim Kütahya'nın bir ipi. Bunlar üç aşağı beş yukarı aynı kalınlıktalar arkadaşlar. Yani benzer ipler, markaları farklı olsa da. Tohum için krem rengi, yine yapraklar için de bu sefer farklı bir yeşil kullanacağım. Daha böyle koyu bir yeşil kullanacağım arkadaşlar. Bugün böyle bir çiçekli bir kolye yapmaya çalışacağız inşallah. Şimdi iplerimizi kenara aldık. Evet arkadaşlar, şimdi en koyu renk ipimle çalışacağım. Daha rahat görebilirsiniz diye. Elimde halkamı yapıyorum. Küçük bir kök yapacağım yine, sadece çiçeği toparlaması için. Başlangıç düğümümü atıyorum ve çeviriyorum. İçine beş tane zürafa yapacağım. Evet, üç oldu. dört ve beş. Şimdi beş tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Daha sonra başlangıç ipimi çekiyorum her zamanki gibi. Geriye atıyorum ve ilk zürafamı batarak araya bir zürafa oluşturacağım. Daha sonra ikinci zürafaya geçiyorum. Araya bir zürafa oluşturuyorum. Üçüncü zürafaya geçince, dördüncü zürafaya geçince bir zürafa aralara yapıyorum. Sonra beşinci zürafaya geçiyorum. Daha sonra da ipimi hafif çekip elimle tutuyorum. Yukarıya çıkarken yaptığım ilk zürafam vardı. Ona da batarak ikinci sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde borumsul bir görüntü oldu. Şimdi Yeniden hepsine birer kere batarak bir sıra daha dolaşıyorum. Dediğim gibi bu sadece çiçeğin daha güzel şekil almasını, toparlaması için sadece üç sıra kök çalışıyoruz ama kök yokmuş gibi olur bu çiçeklerde. Evet, şimdi üçüncü sıramızda tamamladık. Yandaki zürafaya geçerken bir sayıyorum. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Birinci zürafama geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Yeni bir zürafa oluşturuyorum buraya. Sonra ikinci zürafaya geçerken yine araya bir zürafa oluşturuyorum. Aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Üç tane zürafam oldu böylelikle. Şimdi aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. İpimi geriye getiriyorum. Hafif sağa çekiyorum. Bir daha çekiyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir zürafa oluşturuyorum. Yandaki zürafaya geçerken bir zürafa, son zürafaya geçerken bir zürafa daha ve aynı yere batarak dördüncü zürafamı yapıyorum. Şimdi bir sıra daha arttıracağım bu şekilde. Beş tane zürafam olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane zürafamı yaptım. İpimi geriye getiriyorum. Yine biraz daha gergin getiriyorum. Artık eksilteceğim. Hepsine birer kere batıyorum. Artmıyor o zaman, eksilir zaten. iki, üç ve dört. Şimdi bir istek yerine getireceğim. Zürafa kısmını göstermeyeceğim. Yani kameradan çıktığımı düşünmeyin. Sadece arkadaşlar elimi çekerken nasıl çektiğimi soruyorlar. Onun için göstereceğim. İpimi geriye getiriyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Evet, düğümümü sıkıyorum şimdi. Şimdi tekrar zürafamı yapıyorum.
Yani bunu çok sormuşlar. Onun için ben de sizlere göstermek istedim. Bir kere daha yaptıktan sonra bakın ipi nasıl çekiyorsunuz diyorlar. Ben ipi böyle çekiyorum. Tabii elimin burası <laughs> böyle oluyor o zaman. Evet. Şimdi hepsine birer kere batarak üç tane zürafa kalana kadar eksilttim. İki sıra eksiltmiş oldum yani. Daha sonra ipimi buradan kesiyorum. Paylı bir şekilde. Daha sonra hemen altta aynı yere batıyorum. Yani ikinci zürafayı yaptığım yere batıyorum. Sonra bir sonraki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa, yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi bu yaprak gibi aynısını çalışacağım. Hep aynı şekilde çalışarak beş tane yaprak oluşturacağım arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi etrafına kontür gideceğiz. Tabii farklı bir şekle girecek. Ee, bir tane ipimizi alıyoruz. Tek katlı bir ip arkadaşlar. Sadece şekil verebilmek için kullanacağım. Zaten minik bir çiçek. Ee, bir de kalın iple dolanırsanız çok hoş olmaz. Şimdi ikili zürafanın olduğu yere ipimi bağlayarak kenar kontürüne başlayacağım. Ucunu biraz fazla bıraktım burada. Şimdi yandaki zürafanın içine batıyorum. Sonra bir sonraki zürafaya, eğer ipim çok uzunsa arkadaşlar şu şekilde çekiyorum bakın. Düğüm sıkarken eğer çok uzun taktıysam, biraz uzun takmışım bu sefer, niye öyle yaptım bilmiyorum ama o zaman şöyle çekiyorum. Şimdi tekrar uçtaki zürafalara geliyorum. Evet. Hafif ipimi gerdiriyorum. Çok gevşek bırakmıyorum ipimi. Biraz toplamasını istiyorum. Sonra kıyıdaki üçüncü zürafa alıyor. Ona batıyorum ve hafif gene topluyorum. Şimdi bir alttaki zürafaya batıyorum. Şöyle şu alttaki ipi karıştırmayayım. Zürafaya batıyorum ve bakın şimdi şu şekilde yaparak kenar ipimi toparlıyorum.
Sonra tekrar bir sonraki zürafada tamamen o içe saklamam gereken ipi saklayarak devam ediyorum. Sonra yine hafifçe çekiyorum. Çok zaten zürafalarınız sıkı olsun. Kenar zürafalarınız daha daha sıkı. Yani daha sıkı derken şu. Düğümünüzü daha çok sıkın demektir bu. Küçük de olsun. Yani büyük de tutmayın ki toparlasın kenarını. Şimdi en alta kadar geldim. İkili zürafanın sonuna kadar geldim. Şimdi ilk başta yaptığım zürafa var kenar dolanırken ve son yaptığım zürafa var. İkisini aynı yere alıyorum. Kendime doğru çekerek sıkıştırıyorum. Niye bunu böyle yapıyorum? Çünkü bu tarafa devam edeceğim. Sola doğru devam edeceğim. Sağa doğru çekiyorum. Sola doğru çek gittiğimde o kendiliğinden düzelecek zaten. Sonra hemen yandaki yaprağın tam dibinden başlıyorum. Düğümü sıkıyorum bu şekilde, bakın. Şimdi bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Yapraklarımı şekillendirmeye. Evet arkadaşlar, şimdi burada ipimin e, düğüm oldu. Açarken katını koparttım ama kesmiyorum. Çünkü kesersem burada toparlamak çok daha zor olur. E, yani ben şey olarak yapacağım. Bir tane daha aşağı ineceğim ama aşağı <laughs> inmeden önce göstermek istediğim bir şey vardı. Şimdi bu son ipim. İlk ipim nerede? Şurada. Bulamadım da. Heh, onu bu tarafa doğru çekiyorum. Yani şimdi şu katını sorabilirsiniz niye öyle oldu diye. Ben düğüm oldu açmaya uğraşırken koparttım ama orayı kesmeyeceğim. Çünkü orada kestiğim zaman farklı bir düğüm oluşur arkadaşlar. Şimdi bu ipimi çekiyorum bu tarafa. Bunu da bu tarafa doğru çekiyorum. Çapraz olarak bağladım ikisini de. Şimdi hemen cimcikleme işlemini de yapacağım buradan. Daha sonra keseceğim oradaki ipimi. Şimdi küçük çiçekler çok daha zor çalışılır arkadaşlar. Minicik minicik toparlaması da çok zordur. Çalışması da zordur. Şimdi cimcikledikten sonra diğer yaprağın tam dibine inip, yani ilk zürafa yaptığım yere gelip düğümümü atıyorum. Evet. Sıkıştırıyorum güzelce ve iplerimi kesiyorum artık.
Evet, minik bir çiçek oluşturmaya çalıştım. Çünkü kolyeye bundan üç tane yapacağım arkadaşlar. Minik bir yere üç tane çalışacağım. Yani şunun üzerine sığması için küçük olması gerekiyor çiçeklerin. Şimdi çanak yaprağını yapacağım bir de. Şimdi çanak yaprağımı yapmak için yeşil ipimi aldım. Yine beş tane zürafa yapacağım. Ve üç sıra dolaşacağım. Aynı bunun kökünün aynısını çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü kökümü üç sıra dolaştım. Yandaki zürafaya geçerken bu sefer kör zürafa ile geçiyorum. Çünkü onun kaybolması gerekiyor orada. Şimdi aynı yere bir daha batarak bir zürafa oluşturuyorum. Sonra yine aynı yere batarak bir tane daha zürafa oluşturuyorum. İpimi geriye getiriyorum. Arttırıyorum burada. Bir tane daha zürafa yapıyorum aynı yere. Yandaki zürafaya geçiyorum. Ve yine aynı yere batarak, bir de elime batarak üç tane zürafa yapıyorum. Sonra ipimi geriye getiriyorum. İki tane zürafamı yapıyorum. Arttırmıyorum artık, bu sefer eksiltiyorum. Ve ipimi yine geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Son zürafanın üzerine geriye geliyorum. Gelemiyorum bir türlü. İki kere sarıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra sıkıştırıyorum ipimi ve kesiyorum. Hemen yandaki zürafanın içine geçiyorum. Aynı yapraktan çalışıyorum. Şimdi beş tane zürafam kaldı zaten. beş zürafanın içine de beş tane yaprak çalışıyorum bu şekilde. Her zürafanın içine iki tane zürafa yaparak. Çiçekte farklı yapmıştık yaprakları. Evet. beş tane çalışacağım böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak beş tane çanak yaprağımızı yaptık. Bakın şu kadarcık bir kökümüz var burada. O da çiçeği toparlamak için. Ha şimdi şey yapacağız. Tohumunu yapacağız daha. Şimdi tohumumuzu yapacağız arkadaşlar. Elimize krem rengi ipimizi aldık. Bu sefer dörtlü kök başlayacağım arkadaşlar. Dört tane zürafa atacağım. Ve üç sıra çalışacağım. Yine aynı diğer köklerde yaptığım gibi.
üç ve dört. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Evet. Şimdi bunu kapatacağım. Ve üç sıra çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi üç sıra çalıştım. Şimdi son battığım yere bir daha batıyorum. Bir zürafa arttırıyorum burada. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Oraya da bir daha batıp arttırıyorum. Sonra üç, dört zürafamı da bu şekilde yapacağım. sekiz tane zürafaya çıkıyorum. Ve bir sırada düz dolanıyorum. Arttırdıktan sonra hepsine birer kere batarak bir sıra düz dolanacağım. Evet, şimdi hemen yuvarlanacak tırtıkları gitsin diye yapıyorum bunu. Bazen tırtıklı da bırakabilirsiniz, böyle daha hoş görünebiliyor bazen. Farklı şekillerde tohumlar yapabiliyoruz. Şimdi yuvarlandığı zaman bitiriyorum ve kesiyorum. Şimdi arkadaşlar burada hemen bu tohumu birleştirmeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Bu yaptığım çiçeğin renginden bu tohumun aynısından bir tane daha yapıyorum. Yani aynı şekilde koyu renkle çalışacağım bir tane de. Evet arkadaşlar, bu tohumun aynısından bir tane daha çalıştım. Bu da e, tomurcuğu olacak çiçeğimizin. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Biz yeşil ipimizi alıyoruz elimize. Çok minik olduğu için tutmakta bile zorlanıyor insan. Evet, şimdi kök kısmına yeşil ipimizi bağlıyoruz. Bir, iki tane düğümümüzü atıyoruz. Krem rengi ve beyaz iplerimizi, şey yeşil iplerimizi kesiyoruz buradan. Evet, şimdi çiçeğimizi alıyoruz. Tohumumuzu çiçeğimizin içinden geçiriyoruz. Tam ortadan çıkartmaya dikkat edin ki düzgün dursun tohum. Evet, tam ortaya yerleştirdim. Hemen içteki kremi de mutlaka tutarak bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde. Daha sonra hemen kahve ipimi kesiyorum. Çünkü daha sonra yanaşamazsınız buralara. Ve çanak yaprağımı alıyorum. Şimdi ikisi de beşli olduğu için biraz zor gider. Zaten geçer zaten. Küçücük bir kök var.
Hemen şu şekilde çekerek yerleştiriyoruz. Bakıyoruz. Aralara gelsin çanak yapraklar. Evet. Geldi. Güzelce yerleştiriyorum. Ve yine kahveyi de tutarak bir tane düğüm atıyorum buraya. Sanki olmadı gibi geldi. Onun için bir tane daha atacağım. Açılmasın. Daha sonra köklerin iplerini kesiyoruz. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk arkadaşlar. Bakın aralardan hafifçe görünen çanak yaprakları var. Ben şimdi diğer renklerle de çalıştım, hazırladım sizler için. Şimdi tohum kısımlarını yapacağız. Burada bir tane tohumunu yaptım. Çanağını çalışacağız onun da. Şimdi çanak yaprağı yapmak için elimizde halka yapıyoruz. Bu sefer üçlü boru yapacağım arkadaşlar. Yok pardon, beşli boru yapacağım, unuttum. Beşli boru yapacağım. Üç sıra dolanacağım yine. Evet arkadaşlar, beşli borumu üç sıra çalıştım. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Zürafa yapıyorum. Onun içine geriye geliyorum ve aşağıya iniyorum. Tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. Üzerine geliyorum. Aynı yere batarak aşağı iniyorum. Küçük tırtıklar yapıyorum buraya çanak yaprağının üstüne. Evet arkadaşlar, beş tane tırtığımı yaptım buraya. İpimi kesiyorum. Şimdi buradan tomurcuğumu alıyorum. Alt kısmına ipini bağlıyorum. Ve bir daha düğüm atıyorum. İplerimi kesiyorum. Çanak yaprağımı alıyorum. Onun içinden geçiriyorum. Yerleştiriyorum bu şekilde. Hemen oraya bir tane düğüm yapıyorum ve bir tane daha yapıyorum. Bir zürafa oluşturdum burada. Şimdi onun üzerine geriye geliyorum. İleriye doğru bir zürafa, geriye doğru. Bir sağa bir sola zürafa yapıyorum. Sola doğru, sağa doğru.
Bunu iki santim kadar çalışacağım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, iki santim kadar çalıştım ve ipimi kesiyorum artık buradan. Diğer renklerimde de çalıştım birer tane tohum arkadaşlar, aynı şekilde. Onları hazırladım. Şimdi üç tane tohum ve üç tane çiçeğim hazır. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak silikonum var burada. Isıttım onu, önceden taktım, ısıttım. Şimdi hardal sarısı olan ortaya şimdi şu şekilde silikonumu akıtıyorum. Biraz aşağıya çekeceğim bunu şöyle. Şurayı biraz daha süreyim. Evet. Biraz aşağıda olmasını istiyorum onun. Çok yukarıda olmasın. Evet. Tam ortaya koyacağım. Şu kulpun hizasında olsun. Şöyle çekeyim. Mutlaka benim silikonum hemen yan tarafına, ama bunları daha kısa yapacağım. Bu şekilde makasım nerelerde? Sıcaktır, elinizi yakabilirsiniz. Onun için makas kullanmanızı tavsiye ederim bu tip işlerde. Şimdi tekrar hemen, çabuk soğur çünkü soğuk sıcak silikon. Hemen diğer tomurcuğumu da diğer tarafa yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde üç tane tomurcuğumu yerleştirdim buraya. Bakın hemen yapıştı zaten. Çok kıpırdamıyor bile. Evet, şimdi şöyle bir bakayım. Düzgün duruyor değil mi? Evet. Şimdi tekrar hemen silikonu biraz daha bol süreceğim bu sefer. Bir seferde yapmak istiyorum çünkü. Şunu sağa, sola, pardon, benim terstir sağımı solumu bir türlü beceremem. Şimdi üçüncüyü de yukarıya doğru yapıştırdım. Biraz da tıngırdatıyorum bu arada. Evet. Şimdi zaten makasla da bastırın birazcık. Yapışırlar, sıcaktır ve eritir de zaten birazcık ipeği. Onun için daha kolay yapışır. Evet. Bu şekilde arkadaşlar aparatımızın üzerine tomurcuklarımızı ve çiçeklerimizi yapıştırmış olduk. Ve kolyemizi tamamladık böylelikle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapmak istersiniz, yapabilirsiniz. Ya da siz bunları örtülerinizin üzerine de dikebilirsiniz. Ee, beğendiyseniz videomu beğen atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Mutlaka evde kalın arkadaşlar.